Kapkara gözlerle yaktım sineler, aşkınla tutuşup yandım çingenem. Ruhumu koparıp aldım bedenden, uğruna sararıp soldum çingenem. Karanlık gecede ateşin başında takılır zilleri, oynar çingenem, savurur saçlarını eser rüzgarla, bir deli sevdaya salar çingenem.
Oğlum niye nasıl böyle bir şey yaptım ben kanka?
Güldürmeseniz adamı.
Aa cana bak ya. 6 olacağım.
Hı hı.
Kanka bu yasaklanmalı bu çar ya.
Ama görsen dersin ki Alican ama kanka.
Direkt o oynanamamalı.
Yasuo da gelmiş tapa.
Öldüm o zaman.
Yok artık. Alican'mış. Geliyorum bu arada.
Onu da keser lan bu arada.
Ultim var.
At.
Slowluyorum bir de. Evet.
Oğlum sen mal mısın? Aa.
Aşağıya gelsene.
Sakatlandım.
Ya burada batacağız ya da çıkacağız.
Bence çıktınız bu arada.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Çevrede
Vay orada.
Üçüncü bir adam geliyor.
tamam çıktım o zaman.
Ultime 3 saniye var. Kurtarabilir miyim diyeceğim. Kurtaramadım.
Kanka Alican o kadar keyif alıyor ki top lane'de şu an mesela.
Kanka.
Şuna bakalım mı kanka?
Bozmuyor.
Ultim yok, bir şeyim yok ama herhalde iş yapar yani.
Ultim yok, bir şeyim yok benim de.
İyi. Tamam adamın da
Buna hasarı sen vuracaksın kanka.
Duvarını aldım.
Tanklarım ben. Tanklıyorum. Gerek kalmadı.
Tanklıyorum. Helal.
bir şey diyeceğim.
Keşke erken bir TP falan atsaydım oraya.
1 1v3 çıkıyor mu benden? 1v2'ymiş, daha kolay.
Var kanka, canları yok ki.
Rahat çıkarım.
Ben alttan kapatıyorum.
Hepsi burada.
Berkay poklasın abi. Ha, Alican'ı şişlediler.
Çıktım gibi. Çıkamadım gibi mi?
Oha.
Bak şurada adam.
Evet bu arada. Beşler oğlum, beşler denemeyin.
Yasuo şurada. At ultini.
Ulti gerek yok ultiye. Sen al onu.
Allah'ım.
Alabiliyor musun?
Yani illa alabiliyorumdur.
Bu slow ne arkadaş? Ama ben atayım onu en iyisi. Burada fight dönmeyecek gibi duruyor. Yok.
Kanka burada fight dönecek gibi duruyor. Şu yakalandı mesela.
Mehmet'in Hulk <laughs> anırdık.
Nasıl da geldi oraya?
Aa, bedava scuttle. Yeriz. Aha.
Kalkan kıran lethality itemi lazım bize İlkem.
Mesela
Yılan dişi kanka.
Bir tane var kanka mesela diyor amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Kalkan kıran lethality itemi kaç tane var amına oğlu?
ne bileyim kanka, söyle birini işte.
Arkası var.
Siktir et öl.
Anladım.
Ee,
Aynen öyle.
Aa şeyi aldım, boku aldım.
Tam çıkın ya. Okey 2-2.
Kanka oraya niye giriyorsun ki?
Jungle gameplay. Abi bir
Buraya bakan
Çık çık
şeyler oluyor.
bakan var mı?
çık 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 çık. Yani buradayız aslında.
Adalet Bakanı. 5 kişi buradayız evet. Jin
Hmm.
Tuttum Jhin'e.
yardım var mı? Güzel.
Tamam.
Buna koyayım 40 HP ile şey attı ya. Aa, kazanmışız.
Aldım aldım.
Çok güzel.
Onlar oynayacak gibi izlenim aldım.
Geri.
Ultim var, çıkarım.
E at ultini o zaman.
Kanka atmayı da. Ya don't talk if you don't know kardeşim.
Kötü bir şey yok ki.
Don't talk if you don't know.
İyi ulti attım bu arada.
Şuna vurun abi. Çok iyisiniz.
Tamam bitti abi.
<laughs> Nasus'un topta görünüşü kopardı mesela.
<laughs>
Yat Q.
Nasus'un SG Low yazışı.